Kıymetli arkadaşlar, sevgili öğrencilerimiz de rahmet-i Rahman'a ulaşmış, Hakk'a yürümüş deprem şehidi öğrencilerimiz de bugün senatomuzun üyesi olarak aramızdalar. altı Şubat Kahramanmaraş merkezli on dört milyonu fiziki olarak etkileyen, seksen beş milyonu da yürekleriyle etkileyen ve yaklaşık elli iki milyon, elli iki bin şehidimizin olduğu günde beş yüz öğrencimiz aileleriyle beraber etkilenmiş olup yirmi bir öğrencimizi toprağa verdik. Hem evlatlarımıza rahmet dilemek, mekanlarının cennet olması adına Yüce Rabbim huzurunda dua etmek, arkada kalan öğrencilerimizle beraber üniversiteyi daha yukarılara taşıyarak onların ruhları huzurunda emanetlerini en yükseğe taşımak sorumluluğu içerisinde bu senatoyu yapıyoruz. Böyle bir günde, böyle bir e, senato gündeminde olmayı elbette istemezdik ama takdiri ilahi böyle bir felaketle karşı karşıya kalıp bu sonuçlarla karşılaştık. Bundan sonra böyle bir insan kaynaklı, insan faktörlü bu tarz acıların olmamasını dileriz. Ancak e, Allah'tan gelen her şeyde kabulümüz olup üzerimize düşen sorumluluğu yapmakta mükellefiz. Bugün senatomuzun evlatlarımız da masada, e, evlatlarımızın isimlerini okuyarak senato üyelerimizi belirtmek istiyorum. Ayşegül Havan, Berkay Kuruk, Betül Ekici, Can Çağlar, Döner Nur Kutlu, Eda Nur Gök, Emir Ali Kurşun, Fadime Ceren, Halil İbrahim Üzüm, İbrahim Asat, İbrahim Halil Tarıhan, Mehmet Ali Caner, Melih Gence, Melisa Yeşime Reyhan, Muhammed Enes Akgül, Muhammed İkbal Cevizci, Pelin Genç, Şevval Kara, Vesile Sümeyye Kaya, Yaren Melisa Taş, Rüşra Koşa. Sevgili evlatlarımıza rahmet dileyip hepimizin içimizden bir Fatiha okumasını arzu ederim.
Allah dualarımızı kabul etsin. Beşeri olarak da emeklerimizi bu çocuklara layık olacak şekilde ülkemize, milletimize harcamayı, bu ülkeyi, bu milletin bize emanetlerini yukarı taşımayı Allah nasip etsin. Senatomuzun birinci maddesi arzumuz ve hem Ankara'da yedi evladımız Ankara öğrencisiydi, on dört evladımız İstanbul öğrencisiydi. Evlatlarımızla ilgili bugün hem Ankara'da hem İstanbul'da adlarına birer ağaç toprağa teslim edeceğiz. Burada ve Ankara'daki bu ağaç dikimiyle beraber çocuklarımızı bundan sonraki her yıl altı Şubat'ta üniversite olarak deprem şehitlerimizi anma, o haftayı da tüm sağlık temalı üniversitenin bölümlerinin afetle ilgili hem önleyici tedbirler hem süreçlerle ilgili bir haftayı senato kararı alma arzusundayız. Öner Hocam'dan senato kararınızı, hakkınızı helal edin. Bu kararı ayakta e, onaylamayı, ayakta tartışmayı uygun görüyoruz.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi altı iki iki bin yirmi dört tarihli sıfır altı nolu Senato toplantı gündemi. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan ilçe merkezli on bir ilimizi etkileyen deprem nedeniyle her yıl üniversitemiz bünyesinde şehit olan yirmi bir öğrencimizin anılması, bu münasebetle altı Şubat tarihinin Afet Farkındalık Günü olarak belirlenmesi, hafta boyunca afet farkındalığı ve bulunuşluk kapsamında etkinliklerin gerçekleştirilmesi hususunun görüşülmesi.
Bugün bu karar güzel de bir gün, Miraç Kandili'nin olduğu bir gün. Hem sizlerin hem de tüm insanlığın Miraç Kandili'ni tebrik ediyorum. Karar konusundaki hemfikirliğimiz, seslice bir ses olursa, evet. Evet, hayırlı olsun. Ee, çocuklarımız nur içinde yatsın, mekanları cennet olsun. Bizlere düşen sorumluluğun da bir kat daha artarak onlar için e, daha fazla çalışacağımız bir sözü de kendi adımıza vermiş olalım. Buradan sonrası da e, bir sene-i devriyesinde dualarla evlatlarımızı bugün ve bugünden sonraki buralarda yöneticilik yapan herkesin anması e, hayır getirir diye düşünüyorum. Allah razı olsun. Buyurun. Kabul, kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçmeden bu konudaki görüş ve düşünceleri olan arkadaşlarımız Ankara, İstanbul, diğer şehirler, Ankara'da da evlatlarımızın çok güzel düzenlemesini görüyoruz. Mikrofon sizlerin arkadaşlar. Belirli bir süre konu üzerine görüşleri paylaşabilirsiniz.
Sayın Rektörüm, Ankara'dan e, hepimiz adına e, size ve heyetinize saygılarımızı sunuyoruz. E, gerçekte e, kaybettiğimiz öğrencilerimiz adına yaptığımız bu e, anmayı ve bundan sonraki süreç içerisinde yapacaklarımızı e, büyük bir kadirşinaslık olaraktan görüyoruz. E, sağ olun, siz bunu öncülük yaptığınız için çok teşekkür ederiz. E, bu acı e, hepimizin ortak acısı ve çok büyük bir acı. E, dileğimiz e, Allah tek bir daha göstermesin böyle bir acıyı milletimize. E, çünkü ülkemiz deprem bölgesi, bu anlamda endişelerimiz, korkularımız var. Ama yaşadığımız bir felaket gerçekten büyük felaket. E, her evi, her haneyi ilgilendiren bir felaketti ve üniversitemizde de e, maalesef yirmi bir öğrenci kardeşimizin e, kaybıyla e, bu acıyı e, büyük oranda biz de yaşadık. E, mekanları cennet olsun, e, saygılarımızı sunarız.
Yani Allah razı olsun. Üniversitemizin o dönem kıymetli rektörümüz Cevdet Erdöl, Spor Kültür Daire Başkanlığımız ve diğer bütün kurumlarımızla öğrencilerimizin spor salonlarını dolduracak düzeydeki bir yardım kampanyasıyla Üsküdar Belediyesi'nin bilgisayarlarını kaybetmiş evlatlarımıza en azından orada dokunabilir miyim diye temin ettiği yüzlerce bilgisayarla oluşturulan ekip beş yüz evladımızın hanesine ulaştı. Ee, bilgisayarını kaybedenlere bilgisayarını, biz Cevdet Hocam'la e, Adıyaman, Hatay, Maraş hattını dolandığımızı hatırlıyorum. Evlerinde çocukların ailelerini ziyaret ettik. O zaman üniversitemiz üstüne düşeni yapmaya çalıştı elinden geldiği kadar. Tüm toplumlar yaptı. Ee, öyle bir zaman dilimi. Söz isteyen başka arkadaşlarım var mı? Duygularını buradan bu senato toplantı salonundan da. Ee, Mustafa o dönem çok koşturdun. Ee, bütün e, o bölgeyi tek tek dolandın, ekip oluşturdun. Birkaç cümle senden alalım.
Son saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok duygulu bir gün. Ee, zor bir dönemde e, üniversite olarak çok ciddi kenetlendik. E, belki de ülkeye örnek olacak bir yaklaşımla tüm e, üniversite ekibi olarak öğrencilerimize odaklamaya çalıştık. Binin üzerinde depremden etkilenen öğrencimiz vardı. İlk gün hemen bunların tespitini yaptık, telefonla aradık. Ulaşabildiğimiz her öğrenci bizim için dünyaya gelmiş yeni bir evlat gibiydi. Ee, onların her birinin sağ çıktığını öğrenmek bizi hayata yeniden bağlıyordu. Ama vefat haberleri geldikçe de her gün Yıkılıyor. Rabbim bir daha göstermesin. Ee, Allah her türlü desteği verenlerden razı olsun.
Amin. Evet, herhalde başka söz alan yok ama sadece şunu söyleyebilirim. Ee, iki ay boyunca ben orada geçirdim. Ee, şöyle de geçirme imkanım oldu. Ee, devletin imkanlarıyla e, sabah kalkıp helikopterle, uçakla beş altı şehri, yedi sekiz e, ilçeyi görebildim. Cumhurbaşkanımızla giden ekipte de gittim. Şöyle bir felaket vardı orada. Her gittiğinizde büyüyordu. Yani kırk sekiz saat arayla gittiğiniz zaman Hatay'a, Hatay'daki felaket daha büyüyordu. Şimdi görüyoruz zaten evler kalmamış, sokaklar gitmiş. Neticede Allah rahmet etsin, mekanları cennet olsun, nur içinde yatsınlar. Rabbim dualarımızı kabul etsin. İnşallah onlara layık olduğu bir şekilde ülkeyi götüreceğimiz yere götürmeye çalışırız. İkinci maddeyi